Merhabalar hanımlar, Aysun Oya Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Hanımlar, bugünkü modelim firkete oyası. Yapılışını ve ekleyişini sizlerle paylaşacağım inşallah. Dün Instagram hesabımda paylaştım. Yapılışını çok soran olduğu için video çekmeye karar verdim hanımlar. Firkete oyasının yapılışını hemen hemen burası herkesin yaptığı gibi aynısı hanımlar. Fakat eklemeleri biraz farklı oluyor. Kişiden kişiye değişiyor hanımlar. YouTube'da birçok çekenler var. Eklemeleri değişik olduğu için ben de çekmeye karar verdim. Çok soran olduğu için. Şimdi hanımlar, ben biraz biraz yaptım. Müşterimin oyasıydı bu. Ben size başlangıç şeklini göstereceğim. Hemen bir tane boş firketem var. Tığımı ipime sabitliyorum. Hemen bir tane zincirimi çektim. Ayrıca hanımlar 21.05 tığ kullanıyorum. Hemen şöyle ipimi biraz gerdirdim. Firketeme taktım. Bu şekilde. Hemen şöyle ters çevirdim. Bir kere daha ipimi doladım. Hemen şuradan şu şekilde burayı sabitleyeceğim. Sabitledim buradan. Tekrar hemen bir tane attırdım ve burayı kapattım. Firketimin üstünden ipimi verdim. Hemen buradan aldım. Ters döndüm. Şurada küçük ilmeğin içinden geçişimi yapıyorum. Hemen bir tane boncuğumu, kum boncuk kullanıyorum. Hemen attım. Burayı kapattım. Hemen şu aradan tığımı taktım ve tekrar kapattım. Hemen ipimi üstten verdim.
Hemen şöyle tığımı ipin üstünden taktım tığıma. Küçük ilmeğin içinden tekrar geçirdim. Hemen burayı kapattım. Şu ortadan girişimi yaptım. Kapattım. Hemen tığımı, ipimi tekrar geçirdim. Firketimin üzerinden kapattım. Boncuğumu attım tekrar. Burayı bir kapattım. Hemen tekrar orta ipliğin içinden geçirdim, tekrar kapattım. Firketimin üzerinden verdim. Hemen ters döndüm. Küçük ilmeğin içine battım. Tekrar kapattım ve ortadan giriş yaptım, kapattım. Tekrar tığımı, ipimi firketimin üzerinden verdim. Hemen bir tane boncuğumu atıyorum. Tekrar burayı kapattım. Hemen ters döndüm. Ortadan girişimi yaptım, kapattım. İpimi verdim üstten. Hanımlar, tığımı bu şekilde tekrar gösteriyorum. Hemen buradaki ilmekten geçirdim. Hemen dibinden giriş yaptım. Hemen burayı da kapattım. İpimi tekrar verdim. Üstten hemen buradan kapattım. Boncuğumu attım. Bir tane boş, bir tane dolu bırakıyoruz hanımlar. Hemen ters döndüm. Boncuğun olduğu ilmeğin altından tığımı taktım ve oradan giriş yaptım hanımlar.
Tekrar ipimi firketenin üstünden verdim. Hemen bu ilmekten geçirdim. Ters döndüm. Ve boncuğumu atıyorum. Hemen burayı kapatıyorum. Hemen ortadan tığımı batıp kapatıyorum hanımlar. Hemen boncuğumu attım. Kapattım. Ortadan battım. Üstten ipimi verdim. Evet hanımlar. Firketemizin, oyamızın yapılışı bu şekilde. Hanımlar, tığımızı ince kullanırsak şuradaki ilmekler çok çıkıyor. O yüzden kalın uçlu kullanıyorum ben. 21-055 veya 20-055 kullanıyorum. Hemen hanımlar, burası anlaşıldıysa eklemesine geçeceğim. Şimdi firketimin başlangıç yerini aldım. Şimdi tığımı sabitliyorum. Yazmamı tığ battıları sağ tarafa gelecek şekilde böyle çeviriyorum hanımlar. Yani şu şekilde. Hemen buradan topluyorum. 1 2 3 4 4 5 6 7 8 9 9, 10, 11. 11 tane topladım. Buranın bu ilmeklerin hepsini birden aldım. Hemen tığ battımdan bu şekilde hemen taktım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 tane zincirimi çektim. Tığ battılarımı 2 çektim hanımlar. Siz kendinize göre ayarlarsanız daha iyi olur. Hemen 11 tane zincirimi çektim. Topladığım yerden sık iğnenin içinden battım. Burayı kapattım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 tane zincirimi çektim. 7 8 9 10 11 tane topladım. Hepsini bir olacak şekilde burayı kapattım. Hemen yazmam bana doğru olduğu için şöyle bu şekilde, pardon, bu şekilde 1 2 3 1 2 3 4 5 5.ye batıp buradan kapattım hanımlar. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 tane zincirimi çektim. Hemen toplayacağım yerin yanındaki sık iğneden battım, kapattım.
Hanımlar, başlarken yazmayı kendime doğru çevirmiştim. Şimdi eklerken karşı tarafa doğru çevirdim. Bu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane zincirimi çektim. 11 tane topladım. Hepsinin içinden tığımı geçirdim ve kapattım. Hemen 1, 2, 3, 4, 5.ye battım. 11 zincirimi çektim. Sık iğnesinden batıp kapattım hemen. Hanımlar bu şekilde. Hemen bir tane daha yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane zincirimi çektim. 1, 2, 3, 4, 7, 8, 9, 10, 11 tane topladım, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5.den battım. 11 zincirimi çektim. Ve sık iğnesinden batıp kapattım. Şu şekilde göstereyim hanımlar. Evet. Ben 5 tane atladım hanımlar. Sizin alt zincirleriniz biraz daha sık olursa daha fazla atlayabilirsiniz. Umarım yardımcı olmuşumdur.
Hepinize kolay gelsin. Hanımlar, Instagram hesabım aysununoyadunyasi. Oradan da takip edebilirsiniz. Ayrıca kanalıma abone olmak ücretsizdir. Hepinize kolay gelsin.